Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yakın bir zamanda keşfettiğim bir tez ile ilgili bilgi vermek istiyorum ve buradan konuyu YDS Rusça sınavlarının zorluk ve kolaylık durumuyla ilgili bazı fikirlerimi söyleyeceğim. Şimdi tezimizin başlığı gördüğünüz üzere Rusça yabancı dil seviye tespit sınavlarında güvenilirlik ve geçerliliğin incelenmesi başlıkta arkadaşlar. Çok değerli hocamız Zeynep Bağlan Özer hocamızın danışmanlığında hazırlanmış Hülya Ateş hocamız. Çok değerli bir tez bence. Bize önemli bilgiler sunuyor. O yüzden YDS Rusça sınavını daha iyi anlamak açısından bizim için son derece değerli bir tez. Tez açık erişimde olduğu için burada paylaşmakta bir mahsur görmedim ben. Çünkü YÖK'ün tez sitesinde açık erişimde bulunuyor. Dolayısıyla herkes girip teze erişip bilgi sahibi olabilir. Ben şöyle çok kısa tezin içeriğini göstermek istiyorum sizlere. Sonra tezle ilgili bilgileri vereceğim arkadaşlar. Şöyle çok kısaca içeriğini göstereyim merak eden arkadaşlarımız için. Ayrıntısını merak edenler girip bakabilirler teze. Bizim için şu anda önemli olan kısım arkadaşlar madde güçlük indeksi diye bir konu başlığı var. Asıl önemli olan kısım bizim için burası değerli arkadaşlar. Burada 5 tane sınav inceleniyor. 2019 1-2, 2020 ve 2021 1-2. Yani tez dediğim gibi açık erişimde var. Merak edenler girip bakabilirler. Ayrıntılı bilgiye erişebilirler. Şimdi ben müsaadenizle başka bir Word dosyası paylaşacağım sizinle. Orada benim bazı istatistik bilgiler paylaştığım bölümler var. Şu anda bir Word dosyası geldi önünüze. Şimdi değerli arkadaşlar, çok kısa bazı kavramlardan bahsetmekte fayda var. Yani bir test sınavında geçerlilik ve güvenilirlik nedir meselesi önemli. Teknik bir konu, çok fazla ayrıntısına girmeyeceğim ben. Ama en nihayetinde Bazı programlar vasıtasıyla ki bunlardan birisi mesela hesaplama yöntemleri diyelim daha doğrusu Cronbach Alfa güvenilirlik katsayısı diye bir güvenilirlik ölçeği kullanılmış bu tezde. En nihayetinde şu yapılıyor aslında. Adayların sorulara vermiş oldukları doğru cevaplar ve yanlış cevaplar inceleniyor. Buradan bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sonuç testin geçerli mi, güvenilir mi, güvenilir mi olduğu ile ilgili bilgi veriyor. Yani çok uzatmadan lafı şunu söyleyebiliriz. Tezden çıkardığımız sonuç bu 5 sınav arkadaşlar hem geçerli hem güvenilir bir sınav. Bu sonuca ulaşmış değerli hocalarımız. Dolayısıyla bu konuda bizim söyleyebileceğimiz bir yorum yok. Şimdi yani YDS Rusça açısından bizi ilgilendiren daha önemli bazı bilgiler var. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi tezde arkadaşlar şöyle bir bilgimiz var. Bu 5 sınavda hangi soruların kolay, hangi soruların orta zorlukta ve hangi soruların zor olduğu ile ilgili bilgiler var. Ben bunu tablolaştırdım sadece. Bunlar tezden birebir aldığım bilgiler. Peki bu neye göre belirlenmiş diye sorduğumuzda madde güçlük endeksi diye bir bilgimiz var. Hemen şuradan göstereyim sizlere. Dolayısıyla bu madde güçlük indeksi hesabı P ile gösteriliyor. Bu şu aralıkta bir puan verecek bize. Çıkan sonuç eğer 1'e yakınsa soru kolay demek. Düşükse yani sıfıra yakınsa zor soru. Dolayısıyla burada bazı değerler var gördüğümüz üzere. Bu değerlere göre sorular kolay veya zor veya çok zor diye ayrılmış. Peki bu nasıl yapılıyor kabaca? Yani iki temel yöntem var. Tezde kullanılan yöntem üst grup ve alt gruba ayrılması sınava girenlerin. Bu şu demek arkadaşlar. Sınava giren öğrencilerin %27'lik bölümü üst grubu oluşturuyor. Yani sınav sonuçları en yüksekten en küçüğe sıralanıyor. Diyelim sınava 100 kişi girdi. Bunlar en yüksek puandan en küçük puana göre sıralanıyor. En yüksek 27 kişi alınıyor. Ve sonra da en alttaki yani en düşük puan alan 27 kişi alınıyor. Ve bunların arkadaşlar doğru cevap olarak her soruya verdikleri cevaplar analiz ediliyor. Dolayısıyla buradan da sorunun kolay mı zor mu olduğu tüm kişiye bölünüyor bu arada. Yani toplam sayıya bölünüyor. Dolayısıyla diyelim 100 kişilik bir sınavdan bahsettik. 54 kişiyi aldık. 27, 27, 54. Dolayısıyla bu 54 kişinin herhangi bir soruya vermiş olduğu doğru cevap Yani bu doğru cevap verenlerin sayısı toplam öğrenci sayısına bölünüyor. Dolayısıyla böyle elde ediliyor. Bunun biraz daha kolay versiyonu şu aslında. Yani doğru cevaplayanların, yani herhangi bir soruyu doğru cevaplayanların sayısı tüm cevaplayanların sayısına bölünmesiyle elde ediliyor. Bu da ikinci bir yöntem. İkisi de benzer sonuçları veriyor değerli arkadaşlar. Bir de şu an bu videonun konusu değil, belki başka bir videoda değineceğiz bunu ama madde ayırt edicilik indeksi diye bir bilgi var. Bu da arkadaşlar, bu maddeden kastettiğimiz bu arada sınavdaki soru arkadaşlar. Bu herhangi bir soru bilenle bilmeyeni ayırt etmiş mi acaba diye merak ediyoruz bu test sınavlarında. Burada da yine %27'lik üst grup ve %27'lik alt grup belirleniyor. Bu defa arkadaşlar bunlar bütün sınava girenleri değil de kendilerine bölünüyor. Yani 54'e bölünüyor diyelim, yani %50'ye bölünüyor. Dolayısıyla bu defa da ortaya çıkan sonuç yani çok bilen öğrenciyle az bilen öğrenci için o soru nasıl bir ayırt edici özelliğe sahip? Bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla temel fark madde ayırt edicilik indeksinde o soruyu yani toplam sayıya değil de öğrenciler o soruya yani 57, 54'e bölünüyor, öyle söyleyelim yani. Doğru cevap verenler 54'e bölünüyor. Burada çok daha basit söylemek gerekirse. Burada ise madde güçlük indeksinde ise 54 100'e bölünüyor. Yani daha doğrusu doğru cevap verenler 100'e bölünüyor. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Burada da 54'e bölünüyor. Farkı bu. Detayları var tezde. İnternetten de bakabilirsiniz. Bunlar biraz teknik bilgiler, ölçme değerlendirme ile ilgili. Buradan da bir fikir çıkıyor bize. Yani rakamlar burada belli olduktan sonra o soru yani değeri ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada örneğin 40'tan yüksekse demek ki bu soru ayırt ediciliği yüksek bir soru diye düşünülüyor ve güzel bir soru. İşte 39'a kadar olursa 30'lar arasında kullanılabilir. 10 ila 29 arasında olursa arkadaşlar bu biraz düşük bir ayırt edicilik özelliğine sahip soru demektir. Çok kullanılması tercih edilmez. Dolayısıyla bizim bugün asıl ilgilendiren kısım bu madde güçlük indeksi arkadaşlar. Dolayısıyla burada kolay soru, zor soru ve orta sorulara ulaşmış hoca arkadaş, hocamız.
Şimdi burada hangi soruların kolay sorular, orta zorlukta sorular ve zor sorular olduğu yazıyor. Bunlar benim daha sonra inceleyeceğim videolarda bahsedeceğim konular. Gördüğümüz üzere bu sınav içerisinde çok zor soru bir tane var sadece. Ortalama puanları görüyorsunuz burada. Bunlar bize bir takım bilgiler verecek arkadaşlar. Birazdan ayrıntılı bahsedeceğiz. Bu testin ayırt edicilik indeksi de bütün test için yapılıyor bu. Burada yüksek çıkmış gördüğümüz gibi 1'e yakın yani. Testin tamamı da iyi bir test demek kabaca. Alfa sayısı da yine 1'e yakın çıkmış. Bu da testin geçerlilik ve güvenilirlik açısından bir sorunları olmadığını gösteriyor bu 5 sınavında. Dolayısıyla arkadaşlar tezden çıkan sonuç bu. Şimdi ben bu sonuçlardan sonra şunu merak ettim. Burada arkadaşlar zor soruların sayısı ve kolay soruların sayısı birbirinden farklılık gösteriyor. Benim dikkatimi çeken bu oldu. Ve buradan da kendime bir soru sordum. Acaba dedim bunlar sonuçlara yansımış mıdır? Sınav sonuç belgelerine. Bu bilgi tezde yer alan bilgi arkadaşlar. Bunların hepsi tezde var zaten. Ben bu bilgiyi aldım. Şu bilgilerle arkadaşlar örtüştürdüm. Şu bilgiler sınav sonuç belgesinde yazan bilgiler. Yani o sınavda bu puan aralığında kaç kişi var? Bunları sağ olsun arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Onlar gönderiyorlar bana daha önce sınava girenler. Onların sayesinde bu bilgiye karşılaştırma şansına sahibiz. O yüzden onlara da teşekkür ediyorum. Bu karşılaştırmayı yapınca arkadaşlar ilginç bir bilgi ortaya çıktı. Şimdi birazcık ondan bahsedeceğim. Şimdi az ufalttım çünkü görünmüyor burası. Şimdi değerli arkadaşlar bakın burada özellikle 2019 1 ve 2020 arkadaşlar dikkat çeken bir durumda. Burada kolay soru sayılarının 19 ve 14 olduğunu görüyoruz. Yani diğer 3 sınavdan bakın neredeyse yarı yarıya daha fazla kolay soru sayısı var. Ve bunların yüzdelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kolay sorular sınavın yüzde kaçını oluşturuyor bakın. %17,5, %23,75. Neredeyse sınavın dörtte biri kolay sorulardan oluşmuş mesela 2020'de. Bakıyoruz bunlar arkadaşlar. Bu 2019 1 ve 2020'de zor soru sayıları da bakın ne kadar az.
İlginç bir biçimde. Ama tam tersi 2019 2 ve 2021'deki sınavlarda bakın zor soru sayıları 16, 14 ve 15 olarak değişmiş. Orta zorluktaki soru sayıları birbirine yakın. Dolayısıyla burada çok ciddi bir farklılık göremiyoruz ama diğer önemli fark bizim için önemli zaten. Yani kolay soru sayılarının ve zor soru sayılarının farklılık göstermesi arkadaşlar. Hem ortalamayı etkilemiş bakın. Yani en yüksek ortalama 2020'de ve 2019 1'de sağlanmış. Dolayısıyla burada bir farklılık seziyoruz. Bu farklılığı daha iyi anlamak için de bu sınav sonuç belgesindeki hangi puan aralığında kaç kişi var bunu görmemiz lazım. Bu bilgiyi de gördüğümüz zaman asıl net fark o zaman anlaşılır oluyor arkadaşlar. Bakın 2019 1'de 90 ve 100 alan kişilerin oranı %17. Bakın 2020'ye %16. Yani burada sayıların az olmasına veya çok olmasına bakmayın. Çünkü sınava giren kişi sayıları farklılık gösteriyor. Yüzde önemli bizim için burada. O yüzden ben yüzdelerini özellikle yazdım. Bakın ne kadar ciddi bir artış. Ama diğer 3 sınava bakıyoruz. %10'un altında hepsi. Bakın şu bilgi ne kadar dikkat çekici bir bilgi. Özellikle de 2019 ve 2019 1 ve 2020'ye bakın arkadaşlar. Burada gördüğümüz üzere yüksek puan alanların sayısı fazla. Bir de aşağıya bakalım. Diğer oranlar birbirine yakın arkadaşlar. Burası orta grup olduğu için 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın. Ama yine şuraya baktığımızda yani 0,49 alanlara baktığımızda yine bu iki sınavda oranların düştüğünü görüyoruz. Yani %44 mesela. Burada da %42. 43'e yakın. Ama diğer zor sınavlara bakıyoruz arkadaşlar. Burada oranlar %50'nin üzerinde, hatta %54 mesela 2021'de. Yani buradan çıkaracağımız sonuç arkadaşlar, evet yani sınavlar arasında zorluk ve kolaylık anlamında bir fark olduğu aşikar. Bu yani benim daha önce sonuçları gördüğüm için bu yüzdelik dilimler elimizde vardı. Yani benim elimde olduğu için bunu tahmin edebiliyorduk ama net bir şey söyleyemiyorduk. Öğrencilerimiz hep soruyor bizlere, hocam işte bu sınav daha mı kolay diğerine göre ya da işte bu sınavdaki soruların hangileri kolay, hangileri zor diye. Bu hani bizim birazcık subjektif veya tecrübeye dayalı yorumlarımız oluyordu. Ancak artık rakamlar da bunu destekliyor. O yüzden en azından bu 5 sınav için zorluk veya kolaylık açısından bir fikir sahibiyiz.
Ve en nihayetinde diyebiliyoruz ki mesela bu 5 sınav için, yani kolaydan zora doğru sıraladığımızda işte en kolay sınavın 2020 yılında yapılan sınav olduğunu söyleyebiliriz. Ortalama da yüksek zaten ve burada kolay soru sayısı fazlaydı ve zor soru sayısı azdı. Daha sonra 2019 1 geliyor, ortalama 57. Sonra 2019 2, 51, 50 ve 49 diye devam ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar yani bizi bağlayan kısmı şu. Ben hep öğrencilerime diyorum ki her sınava girin arkadaşlar. Her sınava girin diyoruz. Neden bunu söylüyoruz? Yani bunu işte bu yüzden söylüyoruz. Sınavlar arasında kolaylık veya zorluk açısından fark var. Fakat şu önemli bir husus değerli arkadaşlar. Bu zorluk veya kolaylık hangi öğrenci grubuna hitap ediyor? Bu birazcık bence yorumlanması gereken bir durum. Özellikle 80 ve yukarısını hedefleyen öğrenciler için bu sınavın kolay veya zor olması birazcık önem arz ediyor. Orta grupta olan veya seviyesi düşük olanlar için çok ciddi bir farklılık gösterdiğini ben düşünmüyorum. Ne demek istiyorum? Mesela diyelim ki 80 ve yukarısını hedefleyen bir adaysınız ve daha önceki puanlarınız 70'lerde. Yani 70, 71, 72. Dolayısıyla 80 almak istiyorsunuz. Yani bir 10 puanlık artış düşünülüyor. 85 şu an kritik bir eşik. 85'te almak istiyor adaylarımız. Yine 85 almak isteyen de ortalama 75'lere falan yaklaşmıştır diye tahmin ediyoruz notu. Ve 90 almak isteyenler var A seviyesi. Bunların da notları, yani önceki notları kabaca 80'e yakın olması lazım. Şimdi bu adaylarımız mesela 2019 1'e girse, bakın burada zor soru sayısı az ve kolay soru sayısı fazla. Ve bakın burada orta zordaki soruların sayısı da ideal seviyede. Dolayısıyla bu zor soru sayısı az olduğu için otomatikman bu adaylar yüksek puanlara erişebilir. Ya da diğer hedeflediği puanları düşüren adayların puanları otomatikman 3-5 artış gösterebilir. Yani herhangi bir farklı hazırlık yapmasa da, çünkü sınav gördüğümüz üzere kendi içerisinde bir kolaylık barındırıyor. 2020'ye geldiğimizde de aynı şey geçerli bakın. Burada zor soru sayısı 4 tane. Yani siz otomatikman bu sınavda daha önce aldığınız puanların üstünde almanız lazım. Ve o kritik eşiği, yani 80'i veya 85'i 90'ı geçebilme ihtimaliniz daha yüksek diğer 3 sınava göre. Çünkü burada zor soru sayıları fazla. Gördüğümüz üzere 16, 14 ve 15.
Dediğim gibi yani normal çalışıyorsunuz siz, normal tempoda çalışıyorsunuz. Bakın sınavdaki soru sayılarının, daha doğrusu soruların zorluk ve kolaylık durumu sizin başarınızı doğrudan etkiliyor. İster istemez etkiliyor. Çünkü gördüğümüz üzere kolay ve zor soru sayılarında farklılıklar var. O yüzden arkadaşlar mümkün olduğunca hemen hemen her sınava girelim. Gerekirse EYDS'ye de girelim değerli arkadaşlar. Şimdi bundan sonra da bu kolay ve zor sorular arkadaşlar acaba hangi soru tarzında daha fazla var? Burada tezde hocamız her sınav için ayrı ayrı göstermiş. Orada belli. Zaten soruların numarası da belli yukarıda. Sizler de biliyorsunuz hangi soruların, hangi soru türünün hangi numarada olduğunu. Ben bunların toplamını yazdım arkadaşlar. Tezde ayrı ayrı yazıyordu her sınav için. Ben topladım bunları arkadaşlar. Ortaya şöyle bir şey çıktı. Yani bu 5 sınavda kolay soru sayısı %13 civarında. Zor soru sayısı da yine %15'e yakın. Ama ağırlıklı olarak orta zorluktaki soruların %70'in üzerinde olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla görüyoruz. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Bu 5 sınavda aslında ortalama zorlukta bir sınav. Ben son yıllarda yapılan yani 2022, 23, 24 ve 25'in de şahsi görüşümü söylüyorum burada. Orta zorlukta olduğumu düşünüyorum kendi adıma. Bu benim yorumum. Ama bu 5 sınav için bunlar rakamlarla beraber gördüğümüz net yorumlar. Bakıyoruz arkadaşlar, cümlede boş bırakılan kelimeyi bulma. İlk 6 soru sınavda zorlandığımız bir bölüm. Bakın burada kolay soru bir tane var sadece. Zor soru 7 tane. Orta zorlukta 22 tane. Zaten adaylarımızın başarısı burada bu sorularda az. Cümlede boş bırakılan kelimeyi bulma, gramer bilgisinin ölçüldüğü soru tarzımız var. Burada da 5 sınavı baz aldığımız için toplam soru sayısını görüyorsunuz burada. Bakın burada da yine kolay soru sayısı 5 ya da zor soru sayısı bakın yüksek. Yani kolay soru burada 50'de 5, yani %10 civarında bakın. Metinde boş bırakılan kelimeyi bulma yine kelime ve gramer bilgisinin olduğu soru tarzımız var. Burada da bakın ağırlıklı olarak orta zorlukta sorular olduğunu görüyoruz. Yani kolay soru sayısı az. Sınav başına bir tane bakın neredeyse ortalama. Yani 5 sınav var. Bir soru kolay bakın. Yani ilk 26 soruda bizim kolay diyebileceğimiz ortalama her sınavda 3 soru var.
Cümle tamamlama sorularına bakıyoruz. Yine burada 6 tane olduğunu görüyoruz. Yani sınav başına bir soru kolay gibi düşünebiliriz. Adaylarımızın iyi yaptığı sorulardan, yani çeviri sorularımız var. Rusçadan Türkçe'ye. Bakın burada zor soru yok gördüğümüz gibi. Çeviri soruları bizim hemen hemen sınava giren her adayın ortalama 6'da 6, 6'da 5 yaptığı bölüm veya 6'da 4 diyelim. Bu bilgiye sahibiz çünkü bunlar sınavın kolay ve orta zorluktaki soruları gördüğümüz gibi. Burada ilginç olan bilgi, bakın metinle ilgili sorular. Yani yine adaylarımızın zorlandığı soru tarzından birisi. 20 soru geliyor. Bakın kolay soru, yani 5 metin var burada. 7. Yani metin başı, daha doğrusu 20 soruda bir soru kolay. Öyle düşünelim yani. Zor soru sayısı bakın 18. Yani %10'u neredeyse. %20'si özür dilerim. Zor soru. Diyalogda boş bırakılan soru, yine bu da bizim adaylarımızın başarılı olduğu soru tarzından birisi. Zor soru bir tane var bakın 5 sınav içerisinde. Aynı anlama gelen cümleyi bulma soruları arkadaşlar. Kolay soru bakın yok gördüğünüz gibi. Sıfır olan, yani hiç daha önce böyle bir kolay soru çıkmamış. Adaylarımızın zorlandığı sorulardan birisi bu da. Ve metinde boş bırakılan cümleyi bulma. Yine bakın kolay soru yok. Yine bu da zor soru tarzlarından birisi. Ve anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulduğumuz soru tarzı da yine kolay sorumuz 3 tane olmuş. Yani bir bile değil. Yani toparlarsak arkadaşlar 11 tane soru tarzımız var değil mi? Bu 11 soru tarzının hemen hemen hepsinden bir tane kolay soru geliyor diye bir fikir sahibi olabiliriz. Zor soru sayımızda arkadaşlar kabaca diyebiliriz ki yine 1 veya 1.2. Yani bunu 2 olarak düşünebiliriz. Yani her soru tarzında en az 2 tane zor soru var diyebiliriz kabaca. Ağırlık merkezinin orta zorluktaki sınavlar, soruları olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, videoyu daha fazla uzatmadan şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Önemli bir tez, bize önemli bir bilgi sunuyor. Bu anlamda Veri elimizde olduğu sürece bizlerin de bir takım yorumlarda bulunma şansımız elbette ki daha sağlıklı oluyor bu anlamda. Başka videolarımda arkadaşlar yine videolarım olacak bu konuyla ilgili. Bu kolay soruları inceleyeceğim. Yani gerçekten bu sorular kolay mı? Eğer kolaysa niye kolay? Ya da zor sorular. Bu sorular zor mu gerçekten? Zorsa zorluk ne acaba? Bunlarla ilgili yorumlarım olacak ilerleyen videolarda. Ama yani şimdiden merak eden arkadaşlarım en azından bu sorulara, özellikle kolay olan bu yıllardaki sorulara ve zor olan sorulara bakarak ya gerçekten bu soru kolaymış, gerçekten bu soru zormuş diye yorumda bulunabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toparlarsak çıkaracağımız sonuç şu: sınavlar arasında, bu 5 sınav arasında zorluk, kolaylık açısından bir fark var. Bu anlamda her sınava girmenizi tavsiye ediyorum ben mutlaka. Hem tecrübe olması açısından hem de o sınavda sizin için bir kolaylık olabilir. Neden olmasın bu? Dediğim gibi yani 2022 ve sonrası için elimizde bir net veri yok. O yüzden kesin bir şey diyemeyeceğiz ama yine şahsi görüşüm, ben çok sonuçlara da baktığımız zaman bir farklılık göremedim açıkçası. Hani zorluk, kolaylık açısından. Ama net veri elimizde yok. O yüzden kesin bir şey diyemiyorum bu konuda. Ama en azından bu 5 sınav için bunu söyleyebiliriz. O yüzden arkadaşlar mutlaka her sınava girmeye çalışalım. Bu önemli bizim için. Burada hani diğer sınavlarla ilgili çok farklılık var mı diye baktığımızda açıkçası ben çok göremiyorum bir fark. Elimizde veriler var bununla ilgili. Yani o puanları, kimin kaç puan aldığı ile ilgili. Bu belki başka videomuzun konusu olabilir. Ama bu 5 sınav için dediğimiz gibi elimizde veri var. Bu da bize bir fikir veriyor bu anlamda. Bundan sonra yapılacak hemen hemen her sınava girelim arkadaşlar. Kendimizi deneyelim. O ortamı yaşayalım. Puanımız artabilir, azalabilir. Bu çok önemli değil. Önemli olan sizin sınav tecrübesi kazanmanız ve bu kolay soru ve çok zor soru sayısındaki bu oranlarda bir değişiklik olan bir sınava denk gelebilirsiniz belki. Bu da sizin 3-5 puan fazla almanızı sağlayabilir değerli arkadaşlar. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım herkes istediği puanları alır değerli arkadaşlar.